Hepinize sevgiler arkadaşlar. 30 Mayıs Pazartesi günündeyiz. Haftanın ilk günündeyiz. <clears throat> Astrolojik olarak ne gibi gelişmeler var? Hepsinin üstünden geçelim. Aslına bakarsanız tabii ki haftanın en önemli günündeyiz de. Çünkü İkizler Burcu'ndaki yeni ayın gerçekleştiği gündeyiz arkadaşlar. Sırasıyla sayalım bakalım neler var. Pazarı pazartesiye bağlayan gece yarısından sonra saat 3 sularında arkadaşlar ayın Jüpiter'le pozitif yönlü bir etkileşimini görüyoruz. Ay tabii ki İkizler Burcu'nda henüz. Jüpiter ise Koç burcunda. Dolayısıyla hani gece özellikle hani rüyalar konusu belki biraz daha ağır basabilir. Jüpiter Koç burcunda olduğu için belki girişim gerektiren konularda akşamdan bir takım planlamalar yapıyor olmak bize daha büyük bir mutluluk verebilir, bizi motive edebilir gibi duruyor. Sabaha karşı 4 sularına geldiğim zaman ayın bu defa Mars'la pozitif etkileşimini görüyorum ki zaten Mars'la Jüpiter Koç burcunda kavuşum halindeler bu esnada arkadaşlar. Dolayısıyla hani o motivasyon, işte risk almak, cesaret göstermek, harekete geçmekle alakalı bütün içgüdülerin aslında güçlü bir şekilde iletişimlere yansıyacağı bir güne giriş yapıyoruz. Keza zaten saat 14.30'da İkizler Burcu'ndaki yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu yeni ayı biraz konuşalım tabii ki. Astrolojik anlamda yeni aylar yeni başlangıçları simgeliyor arkadaşlar ki bu yeni ay önemli. Çünkü Mayıs ayının ortasında Akrep Burcu'nda bir ay tutulması yaşadık. Tutulma zamanlarının içindeyiz diye konuşmuştuk o zamanlar. Ki bu ay tutulması da biraz böyle zorlu etkilere sahip bir ay tutulmasıydı. Hayatlarımızda geride bırakmamız gereken, sona erdirmemiz gereken bir takım konularımız varsa hani kader zaten bize hangi yoldan gitmemizi istiyorsa onunla ilgili gelişmeleri çıkartacak demiştik. Keza hani Mayıs ayının son 15 günü, son 2 haftası belki 3 haftası bu gelişmelerle zaten hani cebelleşiyor veya mücadele ediyor durumdayız. Bu yeni ay bu mücadelenin ardından artık yeni yapılanma, hani o belki de hani yıkılan, belki değişen şartlar ve koşulların üzerine yeniden bir yapılanma imkanını sunan bir yeni ay arkadaşlar. Bu sebeple çok önemli. Astrolojik olarak İkizler Burcu her türlü iletişimi simgeliyor. Haberleşme, iletişim, medya içerisinde barındıran konular, eğitimsel konular, sınavlar, yazılı sözlü anlaşmalar, yazışmalar, çizişmeler, toplantılar, konuşmalar, görüşmeler, WhatsApp, internet, mail, aklınıza gelebilecek her türlü iletişim argümanı veya iletişimsel konu İkizler Burcu ile alakalı arkadaşlar. Dolayısıyla bu alanda bir yeni ay gerçekleşiyor olması hepimizin hayatlarına bir kere hareket getiriyor kesin. Bunun yanı sıra tabii ki hani interneti, dijital teknoloji içerisinde barındıran satış pazarlama konuları, ticaretle alakalı yeni anlaşmalar, ortaklıklar veya hani iş birliktelikleri yine bu yeni ay zamanında gündeme gelecektir bireysel hayatlarımızda. Bunun yanı sıra bu yeni ayın gerçekleştiği derece 9 derece İkizler arkadaşlar. Bu derecede Aldebaran isimli 4 kraliyet yıldızından bir tanesi bulunuyor. Oldukça önemli.
Bu yıldızın ana teması aslında Mars karakterinde bir yıldız bu. Yani risk alıp cesaret göstermek, harekete geçmek, liderlik özelliklerimizi sergilemek ve hani motive bir şekilde o üstesinden gelmeye çalıştığımız konu neyse ona odaklanmak esnasında bize başarıyı vaat ediyor aslına bakarsanız. Yani sen mücadeleni göster, ben sana arzu ettiğin, istediğin, beklediğin o başarıyı sağlayacağım diyen bir yıldız. Ancak bu yıldızın istediği tek bir şey var, o da dürüstlük arkadaşlar. Yani manipüle etmeden, eğip bükmeden, arkadan dolanmadan, aldatmadan, kandırmadan, yalan söylemeden direkt hani dürüstçe o konuyla ilgili beklentimiz, isteğimiz, arzumuz neyse bunları ifade ediyor olmak ve bu yönde çalışıyor olmak kesin başarıyı garanti haline getiriyor arkadaşlar. Dolayısıyla hani haftaya zaten bu başlangıçla başlamak, böyle bir yeni ayla başlamak hepimiz için son derece enerjik ve motive bir takım gelişmeleri ön plana çıkartacak. Ancak tabii ki unutmamamız gereken şeyler şunlar. İkizler Burcu'nda bir yeni ay var. İkizler Burcu'nu astrolojik olarak Merkür yönetir. Merkür halen retro pozisyonda, biliyorsunuz bunu konuşuyoruz bir süredir. Ancak güzel haber şu ki haftanın sonu 5 Haziran tarihi itibariyle Merkür artık retrosunu da tamamlıyor ve ileri harekete başlıyor. İçinde bulunduğumuz dönemde Boğa Burcu'nda. Dolayısıyla bu yeni ay zamanı en azından hafta içindeki süreçte o yeni başlangıç, yeni bir takım imzalar, yazışmalar, çizişmeler, konuşmalar olacak elbette ama hani işi finalize etmekle ilgili son karar, son imza 5 Haziran'dan sonraya bırakılsa, yani bir hafta sonraya bırakılsa çok daha sağlıklı ve güçlü geri dönüşler alabileceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Zaten yeni aylarla alakalı da hep şunu konuşuyoruz. Yeni ay gerçekleştiği gün etkilerini hemen yansıtmaz. Dolunay öyle değil. Dolunay'a varırken hani birkaç gün öncesinden de etkileri hissetmeye başlıyorsunuz ama yeni ay gerçekleştikten birkaç gün sonrasında o temayı biraz daha fazla görünür hale getiriyor. Dolayısıyla hani zaten bu da Merkür Retrosu'nun sonlarına denk geliyor arkadaşlar. Hafta sonu itibariyle bu konudaki her türlü iş ve girişiminizi gerçekleştirmeye başlayabilirsiniz diyebilirim. Pazartesi günü de bu enerjiyle birlikte motive bir şekilde haftaya başlıyoruz diyelim. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.